Ne oldu?
Hiç konuştuk. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler canım.
Ne oldu?
Bir şey olduğu yok. Yani Fatmagül çok endişeleniyor. Mustafa'ya gitmenden korkuyor. Böyle bir şey yapmazsın değil mi bir tane?
Tamam abla, tamam.
Ya çünkü Kadir Bey de söyledi. Yani böyle bir şey yapman çok yanlış olur.
Tamam. Abla.
Ha.
Öbür gün Fatmagül'ün doğum günü.
Sahi mi?
Hı hı. Bugün savcılıkta nüfus kağıdını gördüm. sekiz Haziran, hatırladım.
Ben de kötü bir şey söyleyeceksin sandım. E tamam, buna bir şeyler yapalım.
O herif de mutlaka hatırlıyordur. Ya bir şey yapmaya kalkarsa?
Hiçbir şey yapamaz. Kadir Bey konuşacak onunla. Hem telefonların dinlendiğini falan öğrenince korkar, yapamaz.
Ben o kadar emin değilim.
Kerim. Kerim Allah aşkına kendi kendine bir şeyler yap.
Abla yeter, tamam yeter. kırk kere söylediniz ya, yeter. Tamam. Hadi iyi geceler.
Sana da.
Usludur değil mi oğlum? Yemeğini de güzelce ye, tamam?
Bizi hiç üzmüyor babası. Siz merak etmeyin.
Öğretmenim siz de dikkat edin. Kimse almasın onu okuldan. Yani benden başka kimse almasın.
Yok kesinlikle. Siz olmadan bu kapıdan çıkamaz Murat. İçiniz rahat olsun.
Allah razı olsun. Hadi oğlum, Allah zihin açıklığı versin.
Güle güle.
Ayla Hanım hazırlasın.
Bak Muratcığım, şimdi seninle bir şey konuşacağım.
Murat.
Anne. Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Beni almaya mı geldin?
Hayır Muratçım. Annem bize söz verdi. Seni burada görmeye gelecek. Ama babanın izni olmadan buradan çıkamazsın. Hala bizim sorumluluğumuzdasın.
Şimdilik böyle Muratcığım. Ama seni hep gelip göreceğim, tamam mı? Müdürlerinden, öğretmenlerinden Allah razı olsun. Onlar da anne tabii anladılar bizi.
Siz burada konuşun rahat rahat, biz dışarı çıkalım.
Nasıl özledim ya Rabbim, ayırma bizi. Ha?
Nereye gittin sen?
Bir işlerim vardı, onları halledip geldim. Sonra seni gelip alacağım, tamam mı?
Babamdan habersiz mi?
Olur mu babandan habersiz? O zaman söyleyeceğiz. Ama şimdi ağzından hiçbir şey kaçırma bugün, tamam mı?
Yalan söylemem.
Ama baba bir daha seni bana göstermez o zaman.
Telefon numaranı ver, arayacağım seni.
Telefonum yok şimdi. Ama olunca vereceğim sana, tamam mı annesinin güzeli? İyi misin sen? İşlerimi halledeyim, yanıma alacağım seni. Hem de öyle kavga gürültüyle değil. Güzel güzel alacağım. Babayı da ikna edeceğim. Tamam mı? Ne yaptınız İzmir'de? Anlat bakalım.
Hiç, savcıya gittik.
Ne oldu orada?
Babam konuştu, ebenene konuştu, öyle işte.
Benim için bir şey söylüyorlar mı? Neler diyorlar?
Babam sana çok kızgın.
Kızmaz o bana.
Kızgın. Halam da kızıyor hep.
Ne diyorlar?
Artık ona ihtiyacımız yok diyor, öyle işte.
Göreceğiz bakalım kimin kime ihtiyacı olacak. Allah'ım nasıl büyüdün sen ha? <laughs> Koca adam mı oldun sen? On günde büyüdün mü be? Çok özledim seni, çok.
Tamam. Peki çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı işler.
Neredeymiş?
Alt geçitte e, montaj yapıyorlarmış. Ustası iki üç saat sürer dedi.
E, telefon niye kapalı ki?
Ne bileyim, çalışırken kapadı zar. Belki de alt geçitte çekmiyordur.
Teşekkür ederim komşu. Bıraktım sandalyeyi.
Sağ ol, tamam.
Ben de iyice tırsık oldum. Her sesten korkuyorum.
Seni ne kadar korkuttu değil mi canım benim?
Hem de nasıl? Hemen aklıma Kerim geldi. Bu kesin bana bir şey yapacak dedim.
Allah korusun.
Mustafa böyle bir tuhaf olmuş. Benim onu aldattığıma inandırmış kendini.
Ya da kendini haklı çıkarmak için numara yapıyor.
Bence de.
Gözleri bir tuhaf bakıyor. Bir de öyle gözü kara ki burada kadınlar oturuyor bana bir tehditler bir şeyler.
Allah'tan onlar varmış ha?
Evet. Sonra bir telefon geldi, defolup gitti. Giderken de hala kocana selam söyle gözüm üstünüzde diyor.
Tabii. Huzursuz edecek.
Aramadı da. Bir arasa. Kerim onun yanına gitmemiştir değil mi?
Yok canım, gider mi? Gitmemiştir, merak etme. Bunları hiç düşünme artık sen.
Günaydın.
Günaydın.
Odanda biri var, seni bekliyor. Sabahın köründe geldi. Görmüştüm onu restoranda, hani açılışta. Geleyim mi?
Hayır.
Günaydın Mustafa.
Kendisi gelmedi, seni mi yolladı korkak?
Elçiye zeval olmaz.
Pardon, kime bakmıştınız?
Mustafa Nalçalı ile görüşeceğim.
O şirket binasında değil, sol tarafta tır parkında.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.